Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, thumma elhamdülillahi ve kefâ. Ve salatu ve selamu ala ibadihillezîne istafâ. Ve fî mukaddimetihim seyyiduna ve rasuluna'l Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tehinu ve lâ tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: El-İslamu ya'lu ve la yu'la aleyh. Sadaka Resulullah ve nadaka Habibullah fîmâ kâle kemâ kâl. Ey düşmanım! Sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Bugün burada, bu mecliste sadece Müslümanların değil, insanlığın baş belası, düşmanı, his yoksulu, merhamet celladı, bir yumurtasını pişirmek için bütün dünyayı ateşe verecek kadar melun, gayril mağlubi aleyhimde ifade buyurulan, Allah'ın gazabına uğramış olarak tavsif edilen bir güruha karşı hislerimizi diri ve canlı tutmak vesilesiyle buradayız. Şunu iyi bilelim ki, fiziksel müdahalenin henüz gerçekleşmediği ya da sınırlı imkanlarla yürütüldüğü bir mecliste imkan bulana kadar hislerimizi diri ve canlı tutmak mücahede ve mücadelenin en temel aşamasıdır. Bu vesileyle muhtelif şehirlerden Sultanbeyli'mizi teşrif eden çok kıymetli hocalarımız başta olmak üzere siz kıymetli iştirak eden tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, gençler, bugün 10 yıllar boyu planını, projesini hazırlamış ve artık bugün itibariyle aşama aşama bu planları uygulamaya sokmaya çalışan ve bunun için adeta düğmeye basmış diyebileceğimiz bir operasyonla karşı karşıyadır bütün dünya.
Oradaki Mescid-i Aksa'daki, Kudüs'teki, Gazze'deki kardeşlerimiz, az önce de videoda da gördük, izledik. İzlemeye tahammül edemeyeceğimiz manzaraları her gün canlı canlı yaşıyorlar. Ama buna rağmen bütün dünya Müslümanlarının gururunu ve onurunu orada aslında savunuyorlar. Bizim yerimize de orada mücadele ediyorlar. Makam ve mevkilerini kaybetmeme uğruna, rahatlarından ödün ve taviz vermeme uğruna seslerini çıkarmayan 60'a yakın Müslüman ülkesi adına orada mücadele ediyorlar. Onlar akşam ne yiyeceklerini bilmiyorlar. Sabah kahvaltıda ne yiyeceklerinden bir haber. Hasbihal edecekleri aileleri yok. Çocukları yok. Meskenleri yok. Binekleri yok. Yok, yok, yok. Ama kalplerinde imanları var. İşte bu imanları vesilesiyle bize modern dönemin asr-ı saadet mücadelesini yaşatıyorlar. Hangi şartta ve zeminde olursa olsun hiçbir zaman bu melun kavimden eman dilemediler. Karşılarında her zaman dik durdular. Konuşmalarından ve mücadelelerinden bunu görüyoruz. Asr-ı saadette yaşayan Hubeyb bin Adi'yi duydunuz. Tarihin simgesi haline gelmiş. Dar ağacına onu götürdüklerinde şehit olmadan önce 2 rekat namaz kılmayı istemiş. Ve kendisine müsaade edilip 2 rekat namazı kıldıktan sonra namazını neden uzun tutmadığının gerekçesini de müşriklerin yüzüne şu cümlelerle ifade buyurmuş. Levla en tezunnu ennema bi cezaun ledavveltuha. Şayet bu kişi korktuğundan dolayı namazı uzatıyor, birazdan ölecek, ölümünü uzatmak için namazı uzatıyor demenizden endişe etmeseydim, korkmasaydım namazımı uzatırdım. Ama bu hazzı, bu lezzeti, bu düşünceyi size yaşatmamak için namazımı kısa tuttum. İşte İslam'ın onurunu kendi onuru olarak addetmiş. İslam'ın izzetini kendi izzeti olarak addetmiş ve ne pahasına olursa olsun ölüme de koşsa o İslam'ın en ufak izzetine ve onuruna halel getirmeyecek şekilde mücadelesini ortaya koymuş. Bu nasıl bir imandır Allah aşkına? Birazdan öleceksiniz ve müşrikler Müslüman hakkında en ufak bir zaafa kapıldı diye düşünceye girmemesi için namazını kılarken bile bu düşüncedeler.
İşte asr-ı saadet mücadelesi, işte onun bugün Kudüs'te yansıyan mücadelesi. Bizler buradaki manzaraları seyretmeye kalbimiz tahammül edemiyor. Kalbimizde taşıdığımız merhamet buna müsaade etmiyor. Elbette ki nasıl ki ene rabbukumul a'la, ben size en yüce Rabbinizim diyen Firavun'u, avanesini, tabilerini, ordularını, yandaşlarını Kızıldeniz'in soğuk sularına gömüldüyse, kundaktaki bebeğe varıncaya kadar akıttıkları o masumun, o bebeklerin, o zavallıların, o mazlumların kanlarına da bunlar elbette bir gün boğulacaktır. Ancak bu وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zalimlerin yaptıklarından asla Allah'ı habersiz zannetme. Allah Erhamur Rahiminken, merhamet sıfatının asıl kaynağı kendisine varken, biz bunlara tahammül edemezken, o bunları görüyorken elbette bir hesabı vardır. Allah bir kün emriyle bütün mahlukatı halk ederken yine bütün mahlukatı ademe mahkum edebilir. Elbette ki bu peygamber katilleri, bu bebek katilleri, bu sınır tanımaz insanlık kodlarını ve fıtratını kaybetmiş bu melun kavim elbette ki ademe mahkum olacaktır. Yeryüzünde bunların yaşaması muhakkak fazlalıktır. Ancak burada Rabbimiz kendi üzerine düşeni her zaman yapar. Biz kendi üzerimize düşeni düşünmek zorundayız. Biz karşımızda ne büyük hesaplarla bütün dünyaya tasallut olmuş bir Siyonist gücün farkında değiliz. Hesaplarını adım adım icraya koyuyorlar. Bizim artık ihtilafları bir kenara koyup İslam'ın o engin, o herkesi kuşatıcı şemsiyesi altında toplanmamız gerekir. Bizim asrımızda en büyük vazifemiz bu. Bir insana Müslüman diyebiliyorsak, Müslümanlığın en asgari şartlarını icra eden bir portreyi ortaya koyuyor ve İslam'ın genel şemsiyesi altında onu görebiliyorsak artık ihtilafları bir kenara bırakma zamanı. Artık bütün dünyanın baş düşmanı olan bu Siyonistlere karşı ya istiklal ya izmihlal. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.